Merhaba arkadaşlar. Bugün annemden kitaplar aldım. Bazıları onların kendilerine aldığı kitaplar, bazıları benim okuyup onlara verdiğim kitaplar, bazıları onların alıp okumadığı kitaplar hatta. Onların bütün kitaplarını ellerinden aldım. Başlıyorum. Bunlar ilk başta şurası okumadığım kitaplar. Oradan başlayacağım. Sadece söyleyip geçeceğim, fikrim yok çünkü. Çözüme Giden Yol. Her zaman istediğiniz hayatı elde edin. Mükemmel doğmak zorunda değilsin. Hayatın ışıkları yanınca. Öteki Ben. Bu romanı babama hediye olarak ben aldım. Bu Kelebek, bu kitabı bana lisedeyken en çok kitap okuyan kişi olduğum için Meb'in bana gönderdiği bir hediyeydi bu. Hiç okumadım, annemlere vermiştim direkt. Bu babama aldığım bir roman. Bu dinciler o Müslümanlara benzemiyor. Bu yine babama aldığım bir roman. Koloni Grange'ın. Bu annemin kendisini alıp bana verdiği roman. Hürrem ve Mihrimah. Bu kitabı okudum. Karışmış araya. Temizlikçi. Bu kitabı okudum. Gerçekten bu yazarın birkaç tane daha romanı var bildiğim kadarıyla. Gittikçe yani güzel romanlar yazmaya başlıyor diye duydum. Gerçekten de bu kitap da çok güzeldi. Araya karışmış. Sil Baştan, bunu babama almıştım ben. Okudum mu bilmiyorum. Anlaşın Mutlu Olun. Bu sanırım annemlerin romanı. Annem ya da babam aldı sanırım, bilmiyorum. Bu benim okuyacağım bir roman. Her Şey Seninle Başlar. Diğerlerini de okuyacağım zaten de birkaç tanesi hariç. Bu Her Şey Seninle Başlar annemin alıp bana verdiği roman, oku diye. Çünkü ben gördüğüm zaman aa ben de okuyayım dedim. Annem bu kitabı beni düşünerek almış. Ben okuduktan sonra kendisi de okuyacak ama çok bekleyecek. Bu romanı okumam bayağı zaman alacak sanırım. Ona direkt verip okumasını söyleyeceğim. Sonra ben okuyacağım çünkü. Bekleyen çok romanım var. Başarılı ve mutlu bir evlilik için taktikler. Muhtemelen bunu annem aldı. Bilmiyorum. Vali Paşa, Kazım Dirik, bu babamın romanı. Hatta evet, Şükrü Bilen yazmış, babamın romanı. Bu şu an benim okuduğum kitap Çocuk ve Gençlerin Cinsel İstismarı, Ensest ve Pedofili. Bu kitabı Oğuz'la birlikte almıştık. Bunun gibi bir 6-7 tane daha romanımız var. Bende 2 tanesi var. 4 tanesi Oğuz'da herhalde. 4-5 tanesi. Oğuz muhtemelen bir ara buraya geldiği zaman ya da ben Ankara'ya geldiğim zaman takas yapacağız. Yani bendeki romanları ona vereceğim. O kendi romanlarını bana verecek. Bu kitap çok yavaş ilerliyor çünkü bu kitapta çok altı çizilmesi, not edilmesi gereken yer var. Bu kitapta altı çizdiğim yerlere de ben siteye aktaracağım. Ondan dolayı bayağı uğraşa uğraşa gidiyorum ve çok kaplumbağa hızında gidiyorum.
Şimdi okuyacağım ve annemlerden aldığım romanları bitirdik. Annemlerden aldığım ve benim de okuduğum romanlara geçiyoruz. Yalnızız, Peyami Safa. Bunu bana bir arkadaşım hediye etmişti. Küçük Turuncu Şimdi kitabı. Ataleti yenmekle ilgili bir kitap bu da. Beden Dili pek hoşuma gittiği söylenemez. 60 saniyede terapi, dakika da vardı herhalde. 60 saniyede terapi yani uygulaması zor kitap. Ye Dua Et Sev çok mükemmel bir kitap. Filmi de çekildi. Gerçekten bu da filmden sahneler hatta. Mükemmel gerçekten. Cep kitabı bu. 60 saniyede moral depolama yine pek beğendiğim söylenemez. Sherlock Holmes, çok seviyorum Sherlock Holmes'un bu Kızıl Soruşturma kitabı çok seviyorum. İyi İnsanlar Neden Kötü Şeyler Yapar? Yani yabancı yazarların kişisel gelişim romanlarını sevmiyorum. Genelde birkaç tanesi hariç istisnalar var. Neden sevmiyorum? Çünkü Türklerin psikolojilerini anladıklarını zannetmiyorum. Kayıp Gül gerçekten çok güzeldi. Okuduğuma çok memnun olduğum kitaplardan bir tanesi. Kayıp Sembol Dan Brown'un. Dan Brown'u çok beğeniyorum. Onun kitaplarını da çok beğeniyorum açıkçası. Gizli Anların Yolcusu, bu kitabı ilk gördüğüm zaman hemen almak istemiştim. Ama alamamıştım. Benim doğum günümde kardeşim babama hadi bu kitabı al, ablama bu kitabı istiyor demiş. Ve babam da almış. Gerçekten çok beğendiğim bir kitaptı. Bazı sahneleri her insanın okuyabileceği, yani sahneler diyorum, bazı bölümleri her insanın okuyabileceği bölümler değil yani. O yüzden düşünerek alın. Macbeth çok güzel, defalarca okudum. Yeni güncel bir filmi vardı, onu da izledim. Çok mükemmeldi yani. Ya Sen Olmasaydın, bu İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisinin son kitabı. Hatta 9 özel diye yazıyor. Çünkü özel olmasının sebebi Atatürk'e adanmış bir kitap, çok güzel. Atatürk'le ilgili bilgilendirici yazılar var. Mutluluk Oyunu idareten bir romandı. Yaşam Cesurları Sever, bu hayatımda okuduğum belki de en güzel roman. Hayatımda defalarca okuyacağım, defalarca okudukça da ders alacağım bir roman. Çok güzel bir roman. Yani eğer almak isterseniz, kişisel gelişim kitaplarını seviyorsanız alın. Sevmiyorsanız da alın. Alın yani. Dişilik Kompleksi. Bu kitabı 4 sene falan önce okumuştum. Pek anlayamamıştım. Şimdi okursam daha iyi anlayacağımı düşünüyorum. Okunacaklar listesine girecek yani bu da. Sherlock Holmes Tehlike İçindeyim. Sherlock Holmes'u seviyorum. Filmlerini seviyorum. Kitaplarını seviyorum. Her şeyini <laughs> seviyorum. Biraz Gecesi Rüyası. Bunu da defalarca okudum. Çok seviyorum. Bunun filmi varmış. Onu izleyemedim ama izlemek istiyorum. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde bu klasik romanları seviyorum. Bunu da sevdim açıkçası.
Atsız Çocuk çok sevdiğim bir romandı. Neden diye soracak olursanız Dave Pelzer'ın bu birinci kitabı, bu ikinci kitabı Yitik Çocuk, üçüncü kitabı Dave adında bir adam. Mükemmel Dave Pelzer'ın yaşadığı travmaları anlatıyor. Yine bu istismarla ilgili bir kitap ve çok seviyorum. Sevdim bu romanı. Çok içten yazılmıştı. <sighs> Kılıç Yarası gibi güzel bir romandı. Hasretinden Prangaları Eskittim. Güzel bir romandı. Sen Vatan Haini Misin Baba? Bu romanı yarım bıraktım açıkçası. Okumalıyım. Çok önceden okuyup yarım bırakmıştım. İsyan Günlerinde Aşk. Ahmet Altan. Çok güzel. Annemin romanı bu. Orhan Pamuk zaten seviyorum. <laughs> Övmeme gerek yok. Bir Akşam Alıcısı. Selim İleri. Evet. Bu kitabı okumuşum muhtemelen. Okumuşum belli de hatırlamıyorum. Fikrim yok yani. Yeniden okumam lazım. Demirciler Çarşısı Cinayeti güzeldi. Bu da yarım bıraktığım bir roman daha. Görüyorsunuz tarihini, görüyorsunuz eskiliğini, görüyorsunuz kalınlığını. Ben bu kitaptan pek bir şey anlamadım. Kim okuduysa aferin ona, anlamış ama ben anlamadım. O ilerideki kitaplar, kaldırmayı unuttuğum kitaplar. Bahsedeceğim kitaplar değil. İyi günler. Bay bay.